Manyak dur.
Yerim seni. Kombin alacakmış.
Lan manyak.
Ne yapacağız şimdi? Bana planını söyle.
Sen şimdi sen şimdi git hazırlan.
Erkeğim ya.
Ben hanımı alıp geleceğim garajdan.
Lan oğlum.
Gelin hanım nerede? Neden karşılamaya gelmedi beni?
Anacığım gelin hanım birazcık hasta. Ondandır. E ne yaptın anacığım? Köy işleri nasıl gidiyor? Muhtar ölmüş diye duydum.
Öldü oğlum vallahi öldü.
İşleri var sanırım içeride boş ver.
Gelin hanım biraz geliyor galiba.
Geldi anacığım işte.
Geldim hayatım. Ay dur kapanmayı unuttum. Allah!
Gelse artık.
Tülbentimi bulamıyorum.
Kaç saattir yoldayım hazırlanamamış mı ya?
Vallahi anacığım ya.
Geldim ayol geldim. Ne beklemez insanlarmışsınız.
Sevgil... Sevgilim neredesin?
Alımlı, alımlı insan olmak kolay değil bir kere tamam mı? Gel. Ay. Aman efendim, aman efendim.
Hoş geldin
Anneciğim geldi. Hoş geldin anneciğim. Ay, e anneciğim nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyim kızım sen nasılsın?
Ya Allah aşkına ne olsun. Hastaydım garaja kadar gelemedim. Seni karşılamaya ama yapacak bir şey yok.
Olsun kızım sen iyi oldu gerisi mühim değil.
Ne yapalım anneciğim? Ah ah evin derdi, kocamın memnuniyeti derken ister istemez harap oluyorum. Ama olsun. Kadın dediğin mutfakta aşçı, salonda hizmetçi, yataktaysa o...
O, o, oğlum ya şey hayatım ne güzel anlaştınız ya ne güzel.
Ayol böyle kaynana, ay böyle anne sevilmez mi ayol?
Değil mi değil mi? Oğlum ne oluyor sen kendine gel.
Sus ayol, çaktırma. Nasıl laf? Allah benim ömrümden alsın sana versin inşallah.
İnşallah ya.
Yok kızım öyle öyle keşke rahmetli de görebilseydi bugünleri.
Babamı özledin değil mi ana?
Yok be neyini özleyeyim o mendeburu. Bok yoluna gitti.
Aa ana! O nasıl laf ölmüş adamın arkasından?
Ah, ah.
Sus Sefa mı yalan mı?
Ne diyorsun oğlum? Şey yani hayatım.
Hiç ayol gerçekleri konuşuyoruz şurada.
Neyse boş verin şimdi. Ben size başka bir şey söylemek için geldim.
Hayırdır anacığım?
Şimdi oğlum biliyorsun biraz yaşlandım. Gözlerim pek iyi görmüyor.
Ee?
Yani yalnızlıktır, sessizliktir derken...
Ee?
Ben evleniyorum.
Ne?
Azgın karıya bak ayol.
Ana! Bir saniye ana ne evlenme sana ya? Delirdin mi ya sen?
O ne biçim laf lan sıpa? Ananım ben senin.
Evlenmek falan yok saçmalama. Bu saatten sonra ben başkasına baba mı diyeceğim?
Senden izin istemiyorum, haber veriyorum.
Ben onay vermiyorum.
Ay Veliciğim bırak kadını onun da istedikleri vardır kaç yaşına gelmiş bekar bekar. Değil mi ayol?
Hayır efendim. Benim anamın hiçbir İsteği olamaz.
Senin ananın koca isteği var koca.
Ya ana saçmalama. Hem sen nereden buldun bu adamı?
TikTok'tan tanıştım.
Neyden? TikTok ne ya?
Ay anneciğim, sen bizim başımıza Ece Ronay mı oldun, Mükemmel mi oldun? Canlı yayınlar açıp gözlük mü istiyorsun insanlardan? Püh!
Ya kes sesini.
Az değilmiş bu karı be.
Nasıl oldu ana? Nasıl tanıştınız siz?
Ben şimdi video çekip yükledim. O da görmüş, çok beğenmiş. Yazdı, tanıştık. E ben de çok beğendim, çok ehliyetli, çok zengindi. Ben de tamam dedim.
Ana ne aşk ana? Sen, önce, sen az önce yaşlandım bir ayağım çukurda demedin mi ya?
O başka, bu başka.
Cem ya. Ana benim böyle bir ilişki izni falan yok.
Sen kimsin de bana izin veriyorsun ya?
O yüzden kimse gelip benim anamı, anamı isteyemez. Babama bunu nasıl yaparsın ha?
Oğlum ben babanı aldatmıyorum ya da kuma getirmiyorum. Kendi dengimle evlenip yalnızlığıma dur demek istiyorum.
Gel benimle yaşa. Seninle yaşayamam dersen üst katımı tutarım orada oturursun.
Ben evleneceğim. Evleneceğim. Vermezsen kaçacağım vallahi kaçacağım.
Ya nasıl kaçarım ya? Kız kaçmak nedir? Ay toprak bana değseydi bu nasıl bir bela bu nasıl bir tufandır benim başıma geldi ya?
Sakin ol hayatım.
Oğluyla buraya gelip seninle tanışacak.
İstemiyorum.
İsteyeceksin.
İstemeyeceğim.
Of of yeter be.
Sana sütümü haram ederim ki dikkatini çekerim 9 yaşına kadar emdim.
Oha ne bu kız? Monopoly misin sen dokuzlar
Ya bir sus.
Sen sus.
Of of of.
Ya tamam Velicim bak sen çok agresifsin şu anda sakin ol hayatım. Adam gelir tanışırız bakarız. Ay tipini beğenmezsek yollarız gider canım. Senden önemli mi hayatım sakin ol.
Aferin benim gelime.
Ee, anneciğim?
Anneciğim biz şey yapıyorduk da.
Oğlum onun yeri burası değil ki.
Anne ben de söyledim de işte dinlemiyor ki hayvan. Ne yanlış bizim bir şarkımız var onu söyledim.
Ne şarkısı?
Anneciğim Saçlarından tut önce beni yerlerde sürükle. Kendime sıkı toprağım sürükle. Fantezi için yaptım yani daha hiçbir şey. Korkma benden sal kendini dediğim anda vur bana. Ay!
Oğlum böyle şeyler odanızdayken yapın. Ben buradayım.
Ah anneciğim ah.
Ayrıca söyleyin. Ben ne zaman ben ne zaman çocuk seveceğim?
Ben de söyledim de dinlemiyor. Ah ah.
Çocuk mu? Yok çocuk falan şu an ya.
Anneciğim.
Yes.
Bak sana bir şey söyleyeyim oğlum.
Benim kayınbabam geliyor biraz. Hiç gördün mü önümde böyle bel, böyle bacak?
Allah'ım sen beni nasıl bir şeyle sınıyorsun ya Rabbim ya.
Aa Veli. Allah'ın aklını insan edilmez. Yüce Rabbim en iyisini bilir. Onun aklından sual edilmez.
Ah benim iman dolu kızım.
Ay!
Ne oldu kızım neden ağlıyorsun?
Ay ben kendi annemi hiç göremedim de sen bana bir kızı iyice kötü oldum ya.
Ağlama kızım bak Kulağımın kızısın sen. Ben artık Yanındayım.
Allah bir anneni aldı bir yerini verdi bana.
Merak etme kızım bundan sonra hep yanındayım.
Abartma lan. Ya sus ayol.
Ay neyse. Ben gideyim bir çaya bakayım hem makyajımı tazeleyeyim. Ayol babam geliyor sonuç olarak bir güzel gözükeyim.
Hayatım. Sanırım biz Türkiye'de yaşıyoruz değil mi?
Evet.
Ve maalesef üzülerek söylüyorum bizde kadına şiddet suç sayılmıyor değil mi?
Maalesef sayılmıyor.
O zaman ben seni bir güzel döveyim olur mu?
Ne?
Yürü git lan arkadaş taklidi yapma beni.
Hayvan. Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, hayırlı akşamlar dilerim.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk canım benim, nasılsın bakalım?
Ay ne romantik ya.
Lan oğlum sus.
O çiçekler bana mı?
Yani sana layık başka bir şey bulamadım sana.
İnşallah mezarına koyarlar çiçekleri.
Efendim?
Yok bir şey yok.
Sen veli olmalısın.
Evet.
Annem senden bana stajla bahsetti evladım.
Kiminle bahsetmiş?
Style yol özen ne demek? Sen ne bileceksin cahil köpek? Ben her yerde gece.
Memnun oldum hanım. İlişkilerinizde bir ömür boyu mutluluklar dilerim.
Amin amin babacım amin. Ay.
Ağzın bal yesin kızım.
Allah söyletti vallahi Allah söyletti verdi ben hayatım özür dilerim.
Bak şu, turistimize geldi. Bu da yeni üvey kardeşleri, yeni...
Ay ölüyordum. Adam bayıldı. Ambulans.
Ben bilmem sizce gibiyim ya.
Aslan gibisin maşallah.
Beni abartma kalk artık.
Tamam lan tamam tamam.
Kalk hayatım. Her akşam var ya her akşam benim yatağıma girip beni...
Ya oğlum ya.
Sus! Bak bu sana yürüyor bak.
Nasıl kolay mı emekli maaşıyla geçinmek?
Yani emekli maaşına kalsa iyi.
Ya Setim babacığım ben gene Allah seyretti galiba ya. Ayıptır sorması. Kaç para emekli maaşınız?
Yurt dışından emekli olduğum için 20 bin alıyorum aylık.
TL mi canım?
20 bin dolar.
Evet.
Aşkım!
Lan ne?
Ay, ay aşkım maşallah yani maşallah. Şimdiki kurdan bayağı para yapıyor canım. Maşallah maşallah. Adamın maşallah dediği para 20 bin dolar. Veli 20 bin dolar diyor Veli.
Ya Bakın Gıyasettin Bey, ben bu konuya çok hazırlıksız yakalandım. Yani sizin bu anamla olan durumunuza.
Yani biz de aslında ilk görüşte aşk.
Yani ben annenizi başta TikTok'ta gördüm. Videolarını falan beğendim. Sonra bana Facebook adresi...
Etmek gerek.
Benim şekerli olsun. Şekerli olsun ki içimiz ısınsın değil mi aşkım?
Yuh!
Sakin ol ya. Sen nasıl içersin kahveni?
Ben Türk kahvesi falan diyorum. White chocolate mocha var mı?
Ee, hemen bir saniye bakayım. White ananın kökü var içer misin?
Ama sade olsun ama bol köpüklü olsun.
Tükürürüm içine merak etme. Kahveleri getirdi geliyor.
Ee Veli, sen ne işle meşgulsün bakalım?
Var öyle
Ben serbest meslek hayatı.
Konuşuyorsun ya kocaman öyle. Allah belanı versin.
Oğlum abartma ya.
Anneciğim.
Ya canım benim.
Neyse Sadece su koymuştum. Al zıkkımdan.
Eline sağlık.
Boğazına kalsın. Ay yanlış hızlı sana mı gitti?
Kızım öncelikle ellerine sağlık. Kahveler efsane olmuş. Şimdi efendim sebebi ziyaretimiz belli. Bugün buraya malum bir iş için geldik.
Gelmez olayım.
Efendim?
Yok bir şey yok.
Valla babam diye demiyorum. Hiçbir sık numarası yok. Öyle dışarıda fıldır fıldır gezmeyi de sevmez. Yalnız tek kusuru var o da libidosu. Libidosu çok yüksek. Artık onu da anneniz düşünsün.
Ne diyorsun oğlum sen?
Yok efendim ne libidosu ya. Yaş etmiş oldu zaten. Anca işemeye kullanıyoruz bu yaştan sonra. Bizim maksat gürültü tıkırtı falan olsun.
Beyim ne derse o.
Hayırdır ben daha vermedim ki.
Deli bir şey kaçırıyorsun. Sanırım anne. Ay neyse. Neyse Gıyasettin Bey. Şimdi size bir sorum var. Sen bizim kızımıza iyi bakabilecek misin bakalım?
Tabii ki o benim ikinci.
Neden ki?
Bir dakika bir dakika. Siz ne bok yediniz?
Bak şimdi tatlı çocuk, senin annenle benim babam tanışıyor. Sonra buluşuyorlar. Eee tabii mercimek fırına veriyorlar herhalde.
Ne diyorsun lan sen?
Hayır.
Abi ne diyor ya bu çocuk?
Oğlum dur hiç öyle olmadı ben anlatacağım.
E Sonra da kız makbuş. Sonra benim bunlar benim elime bir kağıt verdiler. Tabii ben hiçbir şey anlamadım. Bu ne?
Lan oğlum sussana! Allah'ım yarabbim
Sen zahmet et.
Senin çenenin bağına sıçayım ben emmi.
Sen dur dur ben sıçacağım zaten birazdan onun çenesine de ağzını yüzüne de.
Allah'ım yarabbim ya.
Anlat sen anlat.
Ya dur babacık kız kıza konuşuyoruz şurada. Sonra bunlar bana kağıdın ne olduğunu söyledi. Meğerse benim babam senin anneni hamile bırakmış. Hem de 300.
Allah'ım bana bir şeyler oluyor.
Ay babam.
Oh!
Ay. Hayatım olsun.
Oo yapma Cemil. Sen suni teneffüs yapmıyorsun lan. Taciz ediyorsun bizi babası kılıklı.
Soslu galiba. Suni temiz yapmam lazım.
Ben yaparım benim kocamdır.
Lan suni teneffüs işte ya.
Neyse Gıyasettin amca. Maşallah yaş 70 demişsin ama işi bitmemiş. Hala ıkıl mılık ayakta izlemişsin. Maşallah. Gıdıkınısına bakalım.
Ya ne dinleyeceğim ya seni?
Oğlum.
Ne bir beni.
Ne dinleyeceğim ya seni? Sen Benjamin Button mısın?
Oğlum bak bir dinle.
Ya ana sus Allah'ını seversen. Ne dinleyeceğim ya seni? Sen gönül yazar mısın? Sen nasıl hamile kalıyorsun hem de 300 hem de bu yaşta?
Yüce Rabbimin hikmetinden sual olunmaz evladım.
Öyle. Yalnız Gıyasettin Bey amca söylemek söylemek için biraz geç kalmışsın hem de üç çocuk kadar. Matematik biraz kötü kusura bakmayın.
Biraz geç kaldım.
Bak seni öldüreceğim. Vallahi seni
Normalde yarın gelecektik ama sürpriz yapalım dedik bugün geldik. Mehmet nerede?
Ne kim ya?
Ben de bilmiyorum. Bu- Bunun eskilerinden.
Bir dakika, bir dakika. Mehmet sen misin?
Yok efendim. Ay ben belli olmuyor mu? Müsebbiye gideceğim.
Saçmalama.
Ne bu halin? Ne oluyor burada?
Şey...
Bu müşebbiyeydi.
Şey abla biz oyun oynuyorduk ya.
Ne oyunu?
Mehmet'in suçu ne?
Ya saçmalama anlat ne oluyor burada?
Aptal bana bahsettiğin kardeşin bu mu?
Evet utanarak söylüyorum bu.
Sen bana böyle anlatmamıştın.
Ya durun Harun'um vallahi abla bir durun açıklayacağım. Tamamıyla arkadaş grubu. Sen bir gel vallahi bunun suçu yok. Hiçbir şeyim yok.
Bilemedim ki.
Vallahi bir durun dinleyin ben kendim açıklayacağım size ya. Veli konuşsana oğlum. Hayatımın aşkını kaçıracağım lan.
Veli dinliyorum. Sen bana yalan mı söyledin?
Evet din, evet söyledim. Okuyamadım ben. Para yollamayı bırakma diye ben de yalan söyledim. Ama sen de bana yalan söyledin.
Ben niye yalan söyledim oğlum? Ben ne yaptım? Ben sadece hamile olduğunu söylemedim.
Babama ihanet ettin.
Ne ihaneti oğlum ne ihaneti? Ben yıllarca babanın dayağını yedim sesim çıkmadı. Seni dövdü. Hem de öldüresiye dövdü. Yine sesim çıkmadı.
Silikonlar patladı.
Beni aldattı. Yine sesim çıkmadı.
Ana, ben bilmiyorum artık.
Veli yap bir büyüklük oğlum aslan gibi adam lan.
Veli Bey ben sizi çok iyi anlıyorum. Benim annem de öldürülen kadınlarla dolu. Sevmek kötü bir şey değil ki. Böyle yapmayın lütfen. Sözlü, fiziksel, kadına, erkeğe, çoluğa, çocuğa, hayvana karşı şiddete hayır diyorum.